Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki dört gün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz yedi yüz abone. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Tam altı yüz yetmiş aboneyiz. Onun dışında videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü önemli soğuklar geliyor. Yeni bir soğuk atağı belirlendi. Tabii ki de yüzde yüz net demiyoruz. Onu da söyleyelim. Şimdi hemen yarın sabah saatlerine baktığımızda İzmir, Çanakkale, Balıkesir'in batısı, Aydın, Muğla, Antalya, Mersin'in deniz kıyısı, buralarda yağmur görünebilir. Onun dışında İzmir'e ve Balıkesir'in, daha doğrusu Ege kıyısında olan her yerde çok şiddetli bir yağmur bekleniyor. Dikkat edelim. Geçelim hemen yarının öğle saatlerine. Yarının öğle saatlerinde Marmara bölgesinde, tekrardan Ege bölgesinde yağmur görünebilir. Onun dışında Antalya, Mersin'de, Ankara'da, Kırıkkale'de yağmur görünebilir. Bir de şunu söyleyelim. E, artık yarın itibariyle yağışlı havalar başlıyor. Ülkemizde artık kuraklıklar bitecek gibi gözüküyor. Bereketli yağışlar geliyor. Şimdi hemen geçelim ayın ikisinin sabah saatlerine. Ayın ikisinin sabah saatlerine baktığımızda gördüğünüz gibi Karadeniz'de e, bir yağacak bir yağmayacak, yani yer yer sağanak yağışı. Onun dışında İstanbul'da yağmur var. Kırklareli'nde yağmur var. Tekirdağ'da yağmur var. Çanakkale'de var. Kayseri'de var. Yozgat'la Sivas'ta da var. Buralarda yağmur var. Bir de İzmir'in merkezinde var. Başka da yok. Geçelim hemen ayın ikisinin öğle saatlerine. Ayın ikisinin öğle saatlerinde İstanbul'un özellikle Anadolu yakasında yağmur var. Onun dışında Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde, e, Trabzon, Samsun, Ordu, Giresun, Sinop, Kastamonu, Karabük, e, Bartın, Zonguldak, başka baktığımda Rize, e, Artvin, Kayseri, Sivas, e, Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, buralarda yağmur görünebilir. Rize'nin yükseklerinde ise kar görünme ihtimali var. Geçelim hemen ayın üçünün sabah saatlerine. Aralığın üçünün sabah saatlerinde gördüğünüz gibi batı, pardon Doğu Karadeniz'de yağmur var. Karlı illerimiz başlıyor. Peki karlı illerimiz nereler? Ee, öncelikle Bayburt'un yüksekleri, Gümüşhane yüksekleri, e, Giresun Ordu'nun yüksekleri, Rize'nin merkezi hariç, yani daha doğrusu kıyı şeridi hariç her yeri neredeyse. Artvin'in yüksekleri, Ardahan, Kars, Ağrı, Iğdır, Van, buralarda kar görünebilir. Geçelim hemen ayın üçünün öğle saatlerine.
Aralığın üçünün öğle saatlerine geçtiğimizde yine Doğu Karadeniz'de yağmur, yükseklerde ise kar. Tabi nerelerde kar? E, yükseklik olarak Rize'de ve Artvin'le Kars arası, pardon Artvin'le Ardahan arası bir kar yağışı görünebilir. Geçelim hemen ayın dördünün sabah saatlerine. Ayın dördünün sabah saatlerinde sadece Trabzon'da yağmur var. Öğle saatlerinde ise tekrardan Trabzon'da yağmur var. Merkez taraflarında başka yok. Hemen sıcaklıklara bakalım. Şimdi sıcaklıkların ne manaya geldiğini hemen size göstereyim. E, tarihi önce göstereyim. Şu on beş sıfır yazan yer saatin kaç olduğu, şu dört yazan yerde ayın kaç olduğunu göstermektedir. Peki renkler ne manaya geliyor derseniz, koyu mavi eksi on ila eksi beş, açık mavi eksi beş ila sıfır, yeşil renk beş ila on, sarı renk on ila on beş derece göstermektedir. Fakat bu bin beş yüz metre için geçerli. Mesela İstanbul'a gördüğünüz gibi veya Kırklareli'ne e, açık mavi renk göstermiş. Fakat bu yeşil ile sarı arası olabiliyor. Onu da söyleyelim. Şimdi e, yarından itibaren havalar artık biraz daha soğuyor. Havalar bozuyor, yağmurlu oluyor. E, onun dışında sıcak hava dalgası geliyor. Aralığın on dördü on beşi gibi. Hemen sıcaklık biter bitmez bir soğuk hava atağı geliyor. İşte dediğimiz soğuk hava atağı gelirse bu olur. Peki ne zaman ve nasıl geliyor? E, kar var mı? Hemen söyleyelim. Şimdi Türkiye hemen gösterelim Avrupa üzerinden. Burası Türkiye, burası Ankara, şurası İstanbul, şurası da İzmir. E, hemen geçelim bakalım soğukluklar nasıl. Şimdi o soğukluklara geldiğimizde e, Balkanlar üzerinden özellikle bir soğuk hava atağı inebilir Türkiye'ye doğru. Hatta hareketlilik de var. Şimdi hemen bakalım bir gün öncesine. Bir gün öncesinde soğuklar nerede? Ee, nereden baksanız Türkiye ile bir yedi yüz elli iki yüz pardon yedi yüz elli ile sekiz yüz kilometre arası bir fark var. Ee, onun dışında sonra bir gün sonra ise e, bayağı bir yaklaşıyor. Yani neredeyse e, Türkiye'nin neredeyse Marmara bölgesini alacak ama e, giriyor. Gördüğünüz gibi Kırklareli'ne Edirne arasından bir soğuk hava atağı giriş yapıyor. Şimdi öne-, önemli olarak kar var mı? İstanbul'a kar bekleniyor mu? İşte Ankara, İzmir, ne bileyim bütün Türkiye'yi. Tabii ki de bekleniyor ama İstanbul'un yükseklerine, İzmir'de yok maalesef. Tabii yükseklerine hariç. Ee, onun dışında Antalya'nın yine dağlarında kar yağabilir. Doğu Anadolu için zaten bekliyoruz. İç Anadolu'da da bekleyebiliriz. Ee, Marmara'da da özellikle yüksek kesimlerde kar yağışı olabilir. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.